Kripto Paracım kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere Turan uygulamasından ve Turan uygulamasında katılacağımız kampanyalardan davet et kazan etkinliğinden bahsedeceğim. Arkadaşlar, Turan uygulaması Türk devletlerinde birbirimize paralar gönderebileceğimiz bir bankacılık uygulaması. Bu uygulamada arkadaşlar Özbekistan, Türkmenistan gibi ülkelerde, Türk ülkelerinde yurt dışına para transferleri gibi işlemleri halledebiliyoruz. Turan uygulamasında birçok kampanyada bulunuyor burada. Çeşitli alışveriş yerlerinden indirimler ve kampanyalar bulunuyor. Sizlere asıl bahsetmek istediğim arkadaşlar Davet et Kazan kampanyası. Bu Davet et Kazan kampanyasında ödülümüz 10 TL arkadaşlar. Uygulamaya kayıt olacağız. Kayıt işlemlerini tamamlayacağız. 10 TL paramızı kazanacağız arkadaşlar. Miktarı önemli değil arkadaşlar. Ne kadar fazla davet ederseniz o kadar daha fazla ödül kazanırsınız. Ben de zaten bana gelen bütün ödülleri tekrardan sizlere veriyorum. Mesela siz kayıt olduğunuzda bana ödül ayın son gününde yatacak. Birazdan bahsedeceğim bütün detaylardan. Ödül bana yattığında tekrardan paranızı sizlere göndereceğim. Paranızı Telegram'dan gelip benden alabilirsiniz. Yani arkadaşlar bu uygulamada, bu kampanyaya katılarak paranızı kazanabilirsiniz. Benden de ayrıyeten para alacaksınız. Yine davetlerinizden de paralar kazanacaksınız. Dediğim gibi Turan uygulaması Türk devletlerinde para gönderilebilen, para transferi yapılabilen bir uygulama arkadaşlar. Benim davet kodumu da ekranda görüyorsunuz. Yine yorumlar kısmında da koyacağım. Yorumlar ve açıklama kısmından yapmanız gereken bütün adımları da orada görebilirsiniz. Bütün referans ödüllerini tekrardan sizlere veriyorum arkadaşlar. Ödüller ekranda yazdığı gibi her ayın son gününde yatıyor. Bu açıklamadan da kısaca bahsetmek istiyorum. Aşağıdaki davet koduyla arkadaşlarınızı Turan'a davet ederek hesabını doğrulayan her arkadaşınız için 10 TL kazanabilirsiniz. Kazanılan bakiyeler her ayın son günü hesabınıza gönderilmektedir. Bakiyeleriniz bana ulaştığında tekrardan sizlere paranızı yollayacağım arkadaşlar. Telegram'dan dediğim gibi bana ulaşarak paranızı talep edebilirsiniz. Ben de sizlere yollayacağım. Uygulama hakkında bilgiler de burada yazıyor arkadaşlar. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası nezdinde açılmış hesaplarda %100 nakit karşılıkla korunmaktadır. İsteyen Turan uygulamasının linkini de araştırabilir.
Benim için de önemli güvenilir olması. Kampanyam da var arkadaşlar. Herkesin yararlanmasını umuyorum. Her ne kadar fazla davet ederseniz o kadar fazla ödül kazanırsınız. Benim söylemek istediklerim bu kadar arkadaşlar. Umarım fazla kazançlar elde edebiliriz birlikte. Telegram kanalıma da gelmeyi unutmayın. Videomu da like atıp kanala abone olursanız sevinirim. Hoşçakalın.